Hello, hello sevgili dostlarım. Ne haber? Nasılsınız? Hoş geldiniz. Önce tüm Helldivers'lar, demokrasiniz kutlu olsun. Bayramınız mübarek olsun. Şimdi çocuklar, şimdi şöyle bir şeyimiz var. Yeni bir e, ne geldi? Killzone dediğimiz oyunla crossover. Killzone'u bilenler bilir. Belki de buraya Killzone'dan geldin. Zaten Helldiver oyun. Kim ulan? Sırf crossover oldu diye Killzone'la kimse Killzone'dan buraya bunu oynayacak değil ya. Zaten bunu oynayıp da bir de Killzone oynayanlar belki şey yaparlar ama şimdi e, eşler dostlar, yani işin özeti şudur ki şu paralı mağazaya, premium mağazaya e, dört günlüğüne Killzone ürünleri geldi. Nedir bu ürünler? Bir tane silahımız var elimizde. Bakalım bir boka yarar bir silah mı? Hemen şöyle taba basıp özelliklerine basıyoruz. Hasarı yetmiş, mermi kapasitesi elli altı, geri tepmesi on dokuz, e, fire rate yedi yüz doksan. Şöyle bakalım biz kendi elimizdeki, ben zaten acemiyim, elimde doğru düzgün bir silah yok da. Şunlara bakalım mesela, şunlarla kıyaslayalım. yetmiş kırk beş kapasiteli, on dört geri tepmeli, altı yüz kırk fire rate'li bu var. Aşağı yukarı aynı silahın birazcık kapasitesi düşük, recoil'i daha düşük ama aynı şekilde de geri tepmesi ama daha yavaşı. doksan beş hasarlı, kapasitesi düşük olan, recoil de daha düşük olan bir versiyon var. Ve aynısının böyle böyle de versiyonu. Şu hayvan gibi geri tepmeli, hadi buna gerek yok. Bunun geri tepmesi çok yüksek ama bak yani şu silah bir tık daha iyi yani. Gidip de o, o silaha para vereceğinize alın bununla oynayın. Daha iyi. Hiç gerek yok, çöp. Sildik. Bu silah çöp. Buna bak bakamadık ona. Geldik burada şu armor'ımıza. Nasıl bir şeymiş bu bakalım. Şöyle tip olarak zaten dandik. Hava kuvvetleri kıyafeti gibi. Osuruktan teyyare. Özelliği neymiş? yüzde elli gaza, fire, aside ve elektrik. Oo bak bu güzelmiş. Resistance'ı çok iyi. Birçok şeye karşı resistance'ı var. Bir de medium armor gibi bir şey. E, belki zırh fena değil diyebiliriz. Aynen, zırh tatlıymış. E, zırhın ama tipi bence çöp. Yani tipi çöp ama özelliği, pasifi güzelmiş. Pelerin bence kozmetik olarak çok şık. Kart, player kartı bence çok şık. Çok böyle yani Nazi'nin bir versiyonu gibi diyebiliriz aslında. Birazcık hani Nazi'nin öyle Nazi teması aslında bu yani. Yemeyin bizi ama yani bunun daha şeyini yapmışlar, anladın mı? Ondan sonracıma gaz maskemiz var. Gayet güzel. Bak mesela bu güzel, bu kafalık. Hani zırh dandik ama kafalık hoş yani. Ve, ve bu da tatlı bir şey yani. Alacaksanız hani şu zırh pasifi için alınır bu set. Silah hiç para harcamayın. Ama bence ben olsam bunların hiçbirine para harcamam. Para, yani çok paranız varsa yüz elli level'sınızdır. Süper kredite boğulmuşsunuzdur. E, siz o zaman alın kardeşim. Ama onun dışında açılacak bir sürü warbond varken gidip de atıyorum şu sete mesela şu üçlüyü aldığınızı düşün. Bini geçiyor lan, bu üçlüye bin vereceğime giderim bir tane warbond açarım ya. Manyağı değilsem bu şeyin. Evet sevgili dostlarım, yeni gelen e, bu crossover bundle'ını ya da artık ne diyelim gear'ları inceledik. Çöp almayın diyor. Kendinize iyi bakın diyoruz. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Tüm Helldivers'lar e, kanala bekliyoruz. Demokrasi sizinle olsun efendim. Sweet Liberty.